Kalçamızı düzelttik, gövdemizi düzelttik. Solu o diğerinin yanına alırken acele etmiyoruz. Onu da topuktan ve güzel basıyoruz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Heh. Yavaş. İşte bu. Bir daha. Şimdi hiç yanına almadan normal. Normal biri gibi yürü. Evet. <laughs> Dışarıda dolaşıyorsun. <laughs> Süper oldu. Harikasın.
Sen normal biri misin ya? Ne oldu?
Harikasın. Yani ameliyat falan geçmemiş.
Hı hı.
Ayağında hiçbir sorun yok.
Hiç acı
<laughs>
Tamam. Hiç acı yok.
yok falan.
Biz egzersiz salonunda dolaşıyoruz.
Oley.
Ha.
Sen demişsin ki bu minderler ne güzel. Bir yürüyelim şurada.
Hı hı.
Tamam mı? Haydi bakalım. İşte bu. Devam. Bu çok güzel. Tutabilirsin beni.
Evet.
Süper. Süper.
Vallahi çok iyi.
Biz yürüyoruz artık. Biz yürüyerek gideceğiz bugün.
Çok güzel.
<laughs>
O zaman hadi bitirdik haber.
Ve düz. 1. Bravo. 2. Evde de bu şekilde destek. Omuzdan. 4. 5. Acıyor mu? 6. Harika. 7. Tekrar. 8. 10'da bitiyor. 9. 10. Tamam. Şimdi yana yapacağız. Yanda da ben yine sadece elden ve omuzdan. Başla. 1. 2. 3. Acıyor mu? 4. Bir daha aç aç aç. 5. 6. Harikasın. 7. Az kaldı, yorulduk. 8. 9 son. 10 ve dinlen bakalım. Harikaydı.